Merhaba. Masraf giriş. Arıza takip menüsü altında bulunan masraf girişi seçeneği ile oluşturduğunuz bir arıza kaydına ekstra masraf oluştuğunda ekleyebilirsiniz. Açılan sayfada arızanın solundaki işlem kısmından seç butonuna tıklarsanız arıza kaydı detayları gelecektir. Sol üst kısımda bulunan yeni masraf kaydı ile emanet kaydı formuna ulaşabilirsiniz. Masrafın cinsini, deposunu, miktarını, birim fiyatını ve tutarını girerek kayıt edebilirsiniz. Oluşturduğunuz masraf kaydı alt kısımdaki arıza masraf kayıtlarında oluşacaktır. Oluşan arızanın sol işlem kısmından masrafı düzenleyebilir ya da silebilirsiniz. Alt kısımdan detayların Excel, Word, P D F formatlarını çıkartabilirsiniz. Unutmayın, Dijiyon destek ekibi olarak canlı destek üzerinden haftanın yedi günü gece yirmi dört sıfır sıfıra kadar destek vermekteyiz. Haftanın yedi günü yanınızdayız.